Bak bak. Hop Van Dijk'ına güle güle. Hop nereye gitti ya Van Dijk? Se- Nereye gitti ya? Hop Van Dijk. Ve bir pas yolları, iki Türk Hava Yolları. Abi gene Galatasaray geldi ya. Adamın takımı iyi. Bakalım zorlayacak. Neyse zik zik koş bakalım. Görürüm diyor o kaleyi. Sol santrafor mu oynasa acaba? Çok güzel kaçtı çünkü. Hadi avrat. Eyvallah brom. Şimdi Son Heung-min. Son Heung-min. Son Heung-min. Ananı sikeyim, o ayak bağcığı değdi. Hadi bizim çocuk. Arda'ya oyna. Arda. Hayır. Aferin Arda. Ya De Bruyne ne yapıyorsun ama? Şimdi bizim çocuk. on iki numaralı çocuk. on iki on La Arda'ymış bu. Hay ananı sikeyim. Ha bir an bizim Zikziki sandım bunu. Lan son niye almadı? Ananın ki. Eyvallah moruk. Oy! Son ne yapıyorsun? Son Heung-min. Son ne yaptın? Son izlet. Son Heung-min harika bir gol. Maça adeta neşe katıyor Son. Bu son olsun diyor bu son. Ama yok, bu son olmasın tabi. Dağıt. Of, Robertson nasıl girdi lan araya? Aslan Robertson ya. Hadi lan. Hadi lan on iki numaralı çocuk. on iki numaralı çocuk. Bir de onu çekse. Ukraynalı çocuk Arda ile oynadı. Arda bir de ben de varım abi diyor. Belki ilkinde ona pres yapsam alırdım ha. Aha aldım zaten. on iki numaralı çocuk neler yaptı? Bir de Van Dijk tabi. Geçtik. Harikayız. Açtık ortamızı. Son Heung-min. Son Heung-min. Offside mı? Ah kahretmesin ya. Oha lan. Oğlum geldiler. Ya bu kaleciye o kadar çok güvenmiyorum ki yani. Çalımı kes. Yat yere. Ama Zikziki nereye gidiyorsun? Zikziki. Ya bok. Dınk. O avrat stoper hayat kurtarır arkadaşlar. Yapıştır lan Sigankov şimdi önünde. Şimdi Zikziki'ye vermek istiyorum ama son daha mantıklı geldi bana. İndirebilir çünkü Zikziki'ye. Ama olmadı. Vur lan oradan da vur.
Oğlum. Pas yollarını kapatın oğlum. İlk yarı bitti. Evet, Van Dijk gerekli talimatları alıyor ama gene oy. Son Heung-min iyi kontrol. Son Heung-min. Son Heung-min fake'ini attı. Van Dijk aldığı talimatlar işte bunlar. Ne oluyor oğlum ya? Bozuldun amına koyayım. Aha. Al, al sana Van Dijk'ın aldığı talimat bin dört yüz elli üç. Al sana Van Dijk'a talimat. Ve böyle sevinen Sigankov. Van Dijk'a verilen bütün talimatlar bundan ibaretti. Hayır, pas yollarını kapatamadık. Beleş gole beleş golle karşı. Ee, sen ondan istiyorsun. Sen diyorsun ki çak plaseyi benim ağzıma, ben susayım. Desene oğlum en baştan. Al lan sana. Ah be, ama güzel vurdu ha. Son, al şu topu, sustur şunları. Susturun lan bunları. Susturun lan. Susturun lan, konuşmayacaklar oğlum. Burada Zigziki var. Hayırdır oğlum ya, oyuncu değişikliği yapacaktım. Oha. Ha, ezik daha kalenin önünden atamıyor. elli metreden atan Son Heung-min'e. Evet, oyuncularımız değişti. Lan son ee, değişmemiş benim oyuncular. Büyük şike. Büyük şike. E, hep zaten bak Galatasaray var. Şike yani kaçınılmaz bir şey zaten. Yükseltti topu, bıraktı arkadaşına. Sigankov kaçtı. At dedi önüme, Van Dijk Van Dijk tanımam ben dedi. Çünkü ben dedi ismim var dedi. Sigankov dedi. Bıraktı Zigziki'ye. Zigziki. Arda topun gerisinde. Bu günlük korneri olabilir. Neyse, Modric geri oyna. Aferin. Hadi lan avrat. At avrat miyav. Allah neyse. At avrat miyav nereden çıktı? Hayır. Arda hop. Oy! Arda. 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 Fol amına koyarım. Arda aferin Arda. Arda oynuyor. Arda bu frikiyi atsın. Başla Arda Güler'i koyacağım. Arda hoş geldin. Arda takıma hoş geldin diyorum. Hoş geldin Arda. Ya bu tabi de uf. Vallahi gördüm, yarım saattir o adamı tutmaya çalışıyorum ya. Tamam, Arda'yı başlığa koyacağız, hak etti. Ya siktir git, yarım saattir Rashford'a koş dedim ve Rashford'a attım. Oğlum Arda nasıl, uf harekete bak. Arda Van Dijk'ı nasıl yere yatırdı lan? Ha sen unutamazsın onu. Al, al sana şekilli pas. Al sana şekilli pas, şekilli hareket. Arda ne yaptın Arda? Nasıl atamazsın lan? İşte bu Marcus Rashford. Al sana şekilli hareket bilmem kaç.
Verdik. Modric bıraktı. Lan ben bunu Arda sanıyordum ya. Neyse. Viktor Tsygankov. Gelin dedi, dans edeceğiz dedi. Dans ediyoruz. Emre Belözoğlu kenarda dans ediyor ve alt F dört. Alt F dört mü geliyor? Alt F dört mü geliyor? Yoksa alt F dört mü geliyor? Gelmedi. Bak bak. Hop Van Dijk'ına güle güle. Hop nereye gitti ya Van Dijk? Se- Nereye gitti ya? Hop Van Dijk. Evet, adamla iyi dalga geçtik bence. Ver lan onu. Ya nereden vuruyorsun amına? Kaç tane oradan golün var? Hadi lan Joao Pedro'sun sen, koşarsın. Bak Van Dijk'ı bir daha yatıracağız. Bak bak. Bak bak. Hoppa! Hoppa! Van Dijk yerlerde. Yoksa Arda bir freekick golü daha mı geliyor? He, şu mesele. Tamam. Yani sen şimdi diyorsun ki Arda bu topu şöyle atamaz. Of, onu da atıyordun be Arda. Lan. Bak bak. Şekilli pas. Al lan sana şekilli. Al lan. Yat lan yere. Zaten herkes sarı yedi zaten takımda. Allah'ım daha heyecanlı bir maç görmedim. Daha heyecanlı değil de daha zevkli bir maç görmedim. Bu maç çok zevkliydi. Koş lan Pedro şimdi. Hadi lan Van Dijk'ına güle güle. Al o Van Dijk'ını da eve git. Al o Van Dijk'ı da eve git. Pedro at lan bu golü. Ananı sikeyim, bu direkler artık yeter. Oha hocam ya. Robertson'da şahsi bir mesele mi var aslan? Yat lan yere derken. Ve bu heyecanlı maç. Harika maç. Mükemmel bir şekilde bitiyor. Arda Güler'i buradan tebrik ediyoruz. Van Dijk'ı kırk kere yere yatırdık. Van Dijk'ı Arda daha çok yere yatırdı. Ve Rashford, Tsygankov, Hermingson bunlar çok yere yatırdı Van Dijk'ı. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi harika bir videoydu. Arda Güler'in özellikle freekick'i çok iyiydi ve sonun plasesi zaten Van Dijk yerden kalkmadı. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.